Evet geldik, buradayız. Bak moralim bozuldu şimdi. Öleceğim vallahi ya moral bozukluğundan. Ne yapıyorsun lan orada? İn aşağı. Aa. Bak yeni adamlar geldi. Neredesiniz lan? Geliyor. Gel. Önümde. Bir dakika şunu basayım ben. Yeleğim yok ya. Şurada bir yelek gördüm. Onu alayım ben be. Al al al. Buggy geldi. Gel. Allah senin. Ödüm patladı bir anda. Öl öl öl. Adamı gördüm. Biraz orada dur lütfen, hiçbir yere gitme. Aynen kanka botsun. Evet anladım bot olduğunu. Eyvah iki kişilermiş. Bu olmadı bak. İleride bir tane daha adam var ya. Dalıyorum ben buna. E hadi bakalım. Ah! Adam var lan daha. Vallahi Esra'nın yazdıkları chatte beni üzdü ya. Ayağa kalk, kalk diyorlardı. Ayağa kalkıyordum. Asa atıyorlardı. Motor atıyorlardı filan diyor. Şuraya bak, bize de bize de hiçbir şey gelmiyor yani. Vallahi üzüldüm, ne diyeyim abi ya. Ayağa kalkıyordum hediye geliyordu diyor. <laughs> Hadi gel kardeşim.
Oha. Oğlum bu adam nasıl sıkıyor lan? Fake yapacağım. Yok abi. Amma uğraştırdım be kardeşim. Araba gidiyor. Abi adam orada mı değil mi bilmiyorum. Ve kaldım yani burada. Ve çok kasıyor şu an. Hala bakıyor oradan. İşte bu kadar. Arka. Arka geldi. Acil eve gitmem gerekiyor. Gördüm adamı. Ah be. Şu ağacın arkasında. Heh, şuradan daha net gözüküyor. Hadi be. Başka sıkıyor. Bu gitti. Oy! Ya ben neler yapıyorum arkadaş keskin nişancıyla ya. Hala adam var yalnız ya. Oh! Yani şu an bir tık boku çıkmış durumda olabilir yaptıklarımı. Adamı gördüm uzakta. Sürün. Hayır. Bunlar bak uzaktan vurdu o botu. Dönme dön. Ya buralarda bir yerlerde adam var. Sonuncuları var burada bir yerde ya onların. Adamı gördüm şeyde, scout adam.
Allah belanı. Herifte A V M var. Abi dalıyorum direkt. Bir dakikam var zaten. Ya A V M'yi alırız. Ya da ölür gideriz. Bu arada çok kasıyor burası. Çatıda. Ne yapıyor lan? Benim yeni mi başladın oyuna ya? Bir garip geldi hareketleri bana. Herifin önünde A V M Groza var, yaptığı hareketlere bak. Bak gördüm adamı. Hadi be. Yedi bir tane. Ben de yedim bir tane, ayrı mesele. Abi hangi ligde oynuyorsun diyenlere söylüyorum. Turkcell Süper Lig. Direkt öldü. Çok güzel. on beşinci kilimiz de böyle geldi. Temiz. Gayet temiz abi. Bu arka taraflara bir yerlere sıkıyordu sanıyorum. Oo, önümde hala adam var. Çalmam lazım. Ya herif garip garip hareketler yapıyor. Vuramıyorum. Bak gerçekten delirtecek ya. Dünyayı vurduk. Bu adamı vuramıyorum, görüyor musunuz? Sonunda ya, bütün mermilerimi buna harcadım ya. Bir adam gördüm altımda. Evet. Aslında alana gidip bunları alanda karşılamak lazım ama ben öyle yapacağım ya. Alana gidip bunları orada şey yapacağım. Karşılayacağım.
Görüyorum seni, görüyorum. Görmediğimi mi zannediyorsun seni? Ha, şu an görmüyorum. Neredesin lan? Nasıl bir açıya geldiysem hiçbir şey gözüme gözükmez oldu ha bu arada. Bak araç geçiyor. Ah be, ulan vuruyordum neredeyse ha. Alanı versin. on altı kili yakmayalım. Alanı yukarıya verdi ya. Hay Allah. Güzel kasıyor. Allah güzel kasıyor. Şu tepeye alacağım. İster misin? Şurada adam varmış bir de. Allah, adamlar açıktalar önümde. Hadi seni bir alalım. Sen emoji falan yapıyordun. Öyle bir şey yok kardeşim. Seni de bombayla imha ederim diye düşünüyorum ben ya. Sen Dogi dayının nasıl bir bombacı olduğunu daha tanımıyorsun sanıyorum. Oha! Nasıl düşmedin? Buna öleceksin ama inanıyorum. Aa, nereye gitti lan? Ne alaka? Gel bir daha gel. Gel kardeşim gel. Hadi. Kola çekiyor. Ananı avradını. Şu an bir heyecanlanmış olabilirim. Can doldurmam gerekiyor. Şöyle yapacağım abi. Şundan dolduracağım çünkü headshot'a tek yerim şu an. Adamın elimde M yirmi dört var.
Doldurmam gerekiyor ki pik diyebileyim. Bir tane body yedi. Evet, adama eğimi koydum, bekliyorum. Ama kesinlikle göstermiyor. Body yedi. Her çıkışında vuruyoruz bir tane de. Herifin yeleği yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz patladı bu arada. Kaç tane A V M yedi çünkü yani şu ana kadar. üç ya da dört kez vurdum yani fightlamaya başladığımızdan beri A V M ile. Yani çok büyük ihtimalle patlamıştır. Sisleri de boşa gitti bu arada vurunca ben. Bir daha aynı yerden pikleyecek bence bu adam. Emülatörde soldan piklemek zordur çünkü onun solu, solunda kalıyorum ben. Bu taraf sağ taraf, bu taraf daha kolay pikleyecektir. Ben o yüzden bu tarafa bakıyorum direkt. Alan adamda. <laughs> Şaka değil, alan adamda yani. Gerçekten alan adamda abi. Bir tane daha yedi. Hadi bakalım. Buna da ölmezsen artık insaf diyeceğim yani. Abi bu adam ölmüyor ya. Bu adam ölmüyor ya. Abi ölmüyor adamı. Kaç kez A V M. Ya abi delireceğim abi. Vuruyorum, headshot vuruyorum gene şeyle. Olmuyor anasını satayım ya. Arkadaşlar on yedi iki bin yedi yüz seksen yedi hasar yani adam ölmüyor kardeşim ya. Ölmüyor abi, ölmüyor adam yapmışlar. Ben ne yapayım? Ölmüyor anasını satayım ya. Vuruyorum, A V M vuruyorum ölmüyor. Groza vuruyorum, headshot vuruyorum ölmüyor. Ölmüyor kardeşim. Molotov atıyorum yemiyor. Bomba atıyorum dibine kadar ölmüyor. Ölmüyor abi, adam mübarek. Bu mübarek adam için bir <laughs> hadi beğeni alalım yani lütfen. Sevgili dostlar, Cadılar Bayramı etkinlik alanında kasabadayız. Ve hiç kimseyi göremiyorum şu an. Niye böyle oldu? Aa bak gördüm orada. Zıpır zıpır dolaşıyorlar zıpırdaklar. Zıpırdak da enteresan bir kelime oldu. Bak. Bak. Solumda ses var. Bir dakika. Oraya nasıl müdahale edebilirim ben acaba? Şuradan müdahale edebileceğimi düşünüyorum. Ama kimseyi göremiyorum şu an önümde. Solumda Allah. Lan oğlum hep böyle enter. Kardeşim sen gittin. Bir dakika.
Sen de gittin. Senin bir kilini alayım da ben. Sen de git kardeşim. Burada chestler var çünkü. Bak, önümde bir yerde duyuyorum. Ama aa, aşağıdan geliyor lan bu. Eyvah, solumdan da ses var. Sağım mı solum mu, sağım mı solum mu, sağım mı solum mu, hangisini halletmem gerekiyor bilmiyorum. Sağ sol, kalbim kalbim sol tarafta, sol tarafa mı gitsem? Dur. Bunun içinde. Ee, mermim mermim bitince ne olacak? Aa, bedava kill geldi ayağıma. Bana geliyorlar lan. Vallahi geliyor herif. Gel. Gel gel, zıplama orada. Uzakta zıplıyor bir yerler, bir şey yapıyor. Geliyor. Oo, solum da var. Eyvah. Düşürdü onu. Kardeşim. Lan zıplama. Seni de alırım. Oo, net iyi başlangıç. Net iyi başlangıç. Bir kişi var yalnız. Dikkat etmemiz lazım. Hala bitmedi yani burası. Loot'u da almak istiyorum biliyor musunuz? Çok fazla. Nasıl yapsam bilemedim. Oo, bak burada fight var. Vurdu diğer adama. Bak şu K Z King diye birisi. Bence buranın tadını yeterince aldık. Öyle düşünüyorum. Biz çıkalım buradan. Yeni killere koşalım. Buradan altı kille çıkıyoruz. Yaşam hakkımızı da elimizde tutalım. Bir pusucuya vermeyelim. Ölmeyelim. Neredesin kardeşim? Abi herif nerede ya? Herif asla göstermiyor abi. Ben bu pusucunun üstüne gidip de niye kendimi öldürteyim abi, nerede olduğunu bilmediğim bir adamın üstüne gidip. Adam göstermiyor işte. Baksana, çıkmıyor meydana. Hangi, hangi kutunun... Allah senin cezanı vermesin. Arkadaşlar bu adam benim canımı çok fazla sıkmaya başladı. Ben gidiyorum buradan. Hala görmüyorum çünkü nerede olduğunu. Kim nereden sıkıyor göremiyorum, gördüm. Geliyorum. Araba geldi ya.
Oha, nasıl düşmediler? Aa, az önceki adam. Öldürdüm. Aa, ulan mevzuya gel. Aşağıdaki adam ha. İçerideki adam, oradaki adam. O pusucu olan. Geldi burada kendini öldürttü, görüyor musun? Pozisyon nasıl? Aa, araba. Ne yaptı o? Okey. Gitti bu. Bu saatten sonra bir cacık tutmaz senden. Sen öldün kanka. Ama bence burada arkadaşı var onun. Benzincide. Lan benzincideki miydi lan yoksa bu? Yoksa sabit oynamayacaksınız. Şeyde göremiyorum ha. Lan aşağıda. Çok yakın. Çok yakın ama nerede olduğunu bilmiyorum. Ses duydum. Sadece çok yakından. Bak. Eyvah. Şunu basmam lazım. Ay, M G olmasa var ya ölmüştüm. Vallahi M G olmasa ölmüştüm. U M P abi. Yakın mesafe silahı. Bak gene ses var. Gene adam geldi. Eyvah. Adam çok yakınımda. Burada bir yerde önümde galiba ya adam.
Aa, vurmuşlar adamı. Bana bomba atanı vurmuşlar. Lan bana sıkıyor şimdi. Evet, burayı uygun gördüm. Açıkçası şu an kimin nerede olduğu kesinlikle belli değil alanda. Ee, ne yapacağım bilmiyorum. Bir kişiyi gördüm mü? Yapma. Herif headshot'ı yedi. Kaskuşu varmış. Tüh. Eyvah, A V M var oyunda. Tek yeriz. Abi bence şu ana kadar bile beğeniyi hak ettik dostlar ya. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Hani düşünenler, aynı fikirde olanlar beğeniye bassınlar zaten hemen. Dur bakalım, gel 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 gel. Lan pozisyonum güzel. Bozamıyorum. Herif kabak gibi önümde. On altı mı sıkıyor, ne yapıyor lan? Şu aradan görüyorum var ya. Girer mi şu aradan? Girmez tabii ki. Kamyonun arkasında. Arada bir etrafa da bakalım lan. Herifler dibimize gelecek. Hadi be. Yok. Yok abi. Alanı da gitti adama verdi. Görüyor musunuz mevzuyu? Ne yapacağım ben Allah aşkına? Ne yapacağım kardeşim ben şimdi? Benzinim de bitti. A A V M de var oyunda. Çaresizce bir durum. Bana kim vuruyor uzaktan bilmiyorum ama şu yatan benim sinirimi bozdu. Ya birisi sıkıyor bana uzaktan ya. Bak kim o ahlaksız? Kim o lan o? Eve kapı açacağım. Benzin bitti. Ah be, ulan herifin hiç canı kalmadı var ya. Alanı gene vermedi ya.
Tepedeyken temizleyemedik adamları. Şimdi işimizi iyice zorlaştırdık. Ay ya ben nasıl bomba atıyorum Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Ay. Kanka nereden sıkıyorsun? Herif A V M sıkıyor bir yerden ve görmüyorum nerede olduğunu. Ya çok üzücü. Şu an üç yüz elli kişi izliyor. Oyun bitecek. Çıkacaksınız hepiniz. Çok iyi biliyorum abi. Lütfen çıkmayın ya. Çok moralim bozuluyor. Yapma. Yapma. Lütfen çıkmayın abi oyun bitince. Lütfen izleyin, abone olun, takip edin. Rica ediyorum lütfen ya. Vallahi çok moralim bozuluyor abi. Ya. Şu an öleceğim çok büyük ihtimalle ama lütfen desteğinizi esirge etmeyin. Yani yapacağım hiçbir şey yok arkadaşlar şu an şu alanda artık. Allah'ıma güvenip çıkıyorum. Yani ama yapabileceğim hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Lütfen beni yalnız bırakmayın. Arkadaşlar on bir kill bin yedi yüz otuz sekiz hasarla bence gayet güzel bir oyundu. Yani çok sıkıştık. Hep alanı karşı tarafa verince yapabileceğim çok da bir şey kalmadı. Ama umarım beğenmişsinizdir.